Onu nasıl yaptı? Aa, sanırım saçımı çıkardım. Ve bu harika bir fikir. Evet. Şimdi evim daha da berbat görünüyor. Hmm, sanırım biraz acıktım. Öğle yemeğim nerede? İşte buradalar tatlı hamam böceklerim.
Dur! Hamam böceğini yeme. Korkmayın, sizi vermeyeceğim ona. Senin için tatlı bir ikramım var. Al bakalım.
Bu ne böyle? Ay, ne iğrenç bir şey. Tatlılara dayanamıyorum.
Yemişsiniz tatlılarım. Koşun, özgürsünüz artık. Vay be, tabii ya. Evimin açıkça kanatlara ihtiyacı var ve kocaman kalp şeklinde bir şeker gerekiyor. Evet, maalesef Beetlejuice son.